Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk.
NBA maçlarına sıkça konuk olan bu ünlüleri bakalım tanıyor musun?
<laughs> Ya şu kombini zaten kim giyer ki başka? Lewis Hamilton.
Çok doğru. Ali Konovic'e de yakışacak bir kombin ama.
Ali Konovic'e yakışır. Başka bizden kime yakışır biliyor musun? Anıl.
Ali ile Anıl'ı birlikte böyle giydirmek de müthiş bir fikir olabilir mesela. Bir sonraki görselimiz.
Aa. Carlos Sainz.
Yok, hayır.
Pierre Gasly yanındaki.
Evet.
Charles Leclerc. Formula 1 driver.
Aynen öyle.
<laughs> Aa, Esteban! Esteban Ocon.
Evet, tebrik ederim. Esteban Ocon'du.
Drake ve oğlu. Drake'in oğlu bence yeryüzünün en tatlı çocuklarından bir tanesi olabilir. Allah bağışlasın. Leonardo DiCaprio.
Doğru. Son görselimize geçiyorum. Bir bonus hazırladım sana.
<gasps> Ah, Jimmy Butler.
Evet doğru. Kendisini Amerika açıkta sık sık görüyorduk. Bu sefer Wimbledon'da da konuk oldu.
Arkadaşlar siz de bakalım kaç tanesini bilebileceksiniz. Aşkla kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın ve Jimmy ile kalın. Hoşça kalın.